1 Ağustos 1976.
Oo babam.
Ankara'dayız. Fatih'in bağlaması ve benim kemanımla yeni bir program düzenledik. Yeğenim Akçam darbukasıyla bize eşlik ediyor. Teknik asistanımız ise kardeşim Rafet Aydoğdu'dur. Parçalarımız genellikle Elazığ dolaylarındandır. Şimdi söz sırası Fatih'te.
Babam Kemal. <clears throat> Nereden buldunuz?
Bulduk.
Sizi tebrik ediyorum. Ve yani ağlamamak için çok zor tutuyorum kendimi. <clears throat>
15 yaşındaydı Fatih.
Daha küçük, daha küçük annem. Bu 70, 73.
76, 15, 76 baban öyle dedi.
Öyle mi? 15. Evde yaptığımız bir kayıt bu bizim Ankara'da. Hep derdim ki bir elim, bir ayağım, bir bacağım, bir gözüm olmaya ama babam olaydı keşke falan.
Bu Fatih Kısaparmak değil mi?
Evet, 15 yaşım.
15 yaşındaki Fatih Kısaparmak.
İlk evde yaptığı bir kaset bu.
Ev kaydı.
İlk.
Evet. Eyvah eyvah.
Hangi türkü bu okuduğunuz?
Nereden buldunuz? Dert bir değil elvan elvan. O dönem İzzet abi okurdu. İzzet Altınmeşe okurdu. Çok o dönem büyük patlamış bir türkü fonunda bestedir bu. Anonim değil.
Sene 75 falan herhalde.
76 imiş.
76.
Evet. Ben demek ki lise 1'deyim. Ortaokulu yeni bitirmişim.
Bugünkü ses aşağı yukarı değil mi? O 15'ten itibaren oturmuş, öyle anlaşılıyor. Yani değil mi?
Evet.
Hafif bir incelik var ama onun dışında
O yaşla ilgili bir incelik var ama onun dışında genel olarak sesim benim her zaman bas idi.
evet, evet. O zaman da öyle yani.
Evet, evet.
Şimdi dinleyince.
Babaannenin sesi öyleydi.
Evet.
Evet, babanızı yad etmiş olduk.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin sizin de geçmişlerinize. Size de çok teşekkür ediyorum.
Burada şimdi evde yapılmış bir kayıt var.
Evet.
Değil mi? Bir iki kişi sanıyorum size eşlik ediyor kayıttan çıkarabildiğim kadarıyla.
O da kuzenim Akcan Albayrak.
Evet.
O da Ankara Radyosu'nda bir dönem bulundu.
Eşlik ediyor ve babanız da böyle son derece muntazam bir biçimde bunu takdim ediyor.
Evet. Evet.
Yani kayda değil mi takdim ediyor.
<laughs> Evet.
Niye çok önemli babanız sizin için?
Çünkü o benim
Yani herkesin işte babası önemli, ilk örneği, ilk gördüğü numune filan ama siz şarkı yapıyorsunuz.
tabii ki evet.
Her defasında dilinizden düşmüyor babanızın adı.
Doğru. Babam benim için yaşarken tanık olduğum, şahit olduğum en büyük adam. Gerçekten. Onun çok örnek aldım. Onun onda biri, %1'i olabilmeyi çok istedim. Tanısaydınız ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktınız. Çok şanslı bir evlat olduğumu düşünüyorum. Benim ruhumun ve bir anlamda da sanatımın mimarı babamdır diyebilirim. Kişiliğimin mimarıdır. Hatta ve hatta onun ölümünden sonra ben ciddi anlamda bir depresyon geçirdim. Bir boşluk yaşadım.
Sene 85, 84.
84.
Hı hı.
84. Ciddi anlamda bir boşluk yaşadım ve psikiyatrların önerileriyle kendi kendime müzikle tedavi uyguladım. Yani müzikoterapi uyguladım. Ve o dönemde
Yani bir psikiyatra başvuracak kadar ciddi bir dönem geçirdiniz.
tabii. Evet, evet. Çok büyük bir boşluk yaşadım. Dünyam alt üst oldu, değer yargılarım alt üst oldu. Çünkü o benim sadece babam değildi. Arkadaşım, dostum, sırdaşım, öğretmenim, hocam, belki en son babamdı. Yani ben bir mezara 7-8 kişiyi birden gömdükten sonra ciddi bir bunalım süreci geçirdim. O dönem okula gitmedim.
Ve gene bir önerisiyle, bir tıp doktorunun önerisiyle bağlamamı asılı olduğu duvardan indirdim. Tozunu sildim ve çalmaya başladım. Ben bağlamamla dertleştim, bağlamamla öfkemi anlattım, üzüntümü anlattım, sevinçlerimi, özlemlerimi aktardım. O aralarda da onları kaydettim. Dolayısıyla beni belki de bugüne dek taşıyan bestelerin çoğunun nüvesi, çekirdeği babamın ölümünden sonra bile bana gönderdiği armağanlardır diye düşünüyorum.
Evet. Derler ki amcalar ve dayılar baba yarısıdır. Değil mi işte?
Evet.
Amca varsa amcadır, dayı varsa dayıdır.
Evet.
Ki hele o bağlılık bizim ailemizde çok.
Değil mi?
Çok bizim ailemizde, Allah bozmasın.
Amin.
Evet. Sizin hayatınızda da böyle olmuştur. Dayılar, amcalar.
Elbette ki, elbette ki.
Ünal dayıyı çağıralım o zaman.
İnanmıyorum.
Ünal Akbay.
1250 kilometre.
İşlevimiz var. Bundan da çok memnunuz. Zaman zaman böyle bir müddet birbirini görmeyen yakınları da görüştürüyoruz. Ünal Bey hoş geldiniz. Size hemen bir mikrofon vereceğim.
Teşekkür ederim efendim. Hepinize ve sayın izleyicilere iyi akşamlar diliyorum. Böyle bir programla Fatih'le beni tekrar karşılaştırdığınız için size
Ne zamandır görüşmüyorsunuz?
en son Elazığ'a geldiğimde, değil mi Fatih'ciğim?
Konser için gelmiştik, bir gitmiştik. Haziran başı mıydı?
Elazığ'daki fuarın açılışına gelmiştiniz.
Tabii, Haziran başıydı.
Evet, Haziran.
Çok büyük sürpriz oldu. Çünkü dayım Elazığ'da eczacı. 1250 kilometre mesafede. Şu anda şu iki insan zaten benim hayatımdaki çok önemli özel insanlar olduğu için ben biraz susayım isterseniz.
Ünal Bey'i dinleyelim.
Evet, ben konuşacak durumda değilim zaten.
Yeğeniniz, değil mi?
Evet.
Türkiye çapında bir sanatçı, bir star. Sizce Fatih Kısaparmak'ın mayasında ne var?
Estağfurullah.
Ben programın başından beri bunu çözmeye çalışıyorum. Büyük ölçüde de aydınlandı. Siz ne gördünüz? Bugün gördüğünüz şey doğrulandı mı? Fatih Kısaparmak'ta gördüğünüz şey.
Önce tek kelimeyle doğrulandı diyeyim. Ondan sonra Fatih'i anlatmak çok kolay değil. Çünkü Fatih'i en güzel Türk insanı anlatıyor, anlıyor, anlatıyor. Fatih'le bizim ilişkimiz dayı yeğenden öte. Yani her yönümüzde biz birbirimize çok bağımlıyız, bağlıyız. Zaten bizim ailemizde böyle bir hiyerarşik gelişim var. Herkes kendine bir başkasını aile içinden örnek alır.
Belki burada Fatih'le benim ilişkimi anlatırken aslında Fatih'in babasıyla benim ilişkimi, rahmetli Necip Kısaparmak'la benim ilişkimi bir irdelemek gerekebilir. Ben de erken yaşta babamı kaybettim. Dolayısıyla örnek almam gereken bir idol gerekiyordu. Necip Kısaparmak bu için çok uygundu. Çok uygundu. Bizim Doğu Anadolu'da çok kullanılan bir terim vardır. Gölgesi ağır insan diye. Necip Bey mütebessim bir insan. Hiç kırmaz, dökmez ama gölgesi ağır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.